Tabut tasarımlı mobilya yani masa, koltuk olur mu? Oldu efendim. Hristiyanlara hizmet veren Trabzonlu tabut tüccarı Karadenizli aklını işine bakın nasıl yansıttı.
Bu ne yastığı böyle? Bizim evde yok böyle yastık ha. Soner abi nerelisin?
Trabzonluyum.
Abi peki sorması ayıp, Hristiyan mısın?
Hayır.
Müslümansın. Allah Allah, Allah Allah. Sizi Soner Kılınç'la tanıştıracağım. Kendisi Trabzonlu ve aynı zamanda Müslüman. Ama tabut imal ediyor. Üstelik bununla da kalmıyor, mobilyalarını da yapıyor. Sadece bu da değil, bu tabutları yurt dışına ihraç ediyor. Abi kapat kapat, Bismillahirrahmanirrahim kapat. Soner abi nereden aklına geldi bu?
seksenli yılların sonunda kolejde e, okurken bir öğretmenimizin hayatını kaybetmesiyle ortaya çıkan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Hristiyan aile meftayı almaya geliyor ve Türkiye'de tabut yok.
Hı hı. Talep görüyor mu? Beğeniliyor mu?
E tabii ki beğeniliyor.
Abi sorması ayıp, beğenildiğini nereden biliyorsun?
Yani sattıktan sonra şikayet almıyoruz.
Sen de yolunu bulmuşsun ha. <laughs>
User entered your channel.
Neymiş efendim? Tabutun içinden görüntü alması gerekiyormuş. Serkan, ben senin fikrine ne diyeyim Serkan? Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
User disconnected from your channel.
Tamam tamam rahatmış. Tecrübe ettim Serkan, rahatmış.
Bu tabut dünyada tek. Tamamı ceviz ağacı. Bunlar Çini'dir. İznik Çinisi ve orijinal Çini'dir.
Ha. İznik Çinisi.
İznik, evet doğrudur.
Abi sorması ayıp, Mefta Çini'yi nereye götürecek? Serkan düşünsene, evine böyle bir mobilya aldın. Daha evine ömrü billah kimse uğramaz. Aslında iyi fikir ha. Abi tabut mu bildiğin ya?
Dekoratif olarak evet.
Sen bunun mobilyalarını da mı yapıyorsun?
E tabii ki tabuttan koltuk, masa, işte <laughs> vitrinler.
Tab ah. Kayıtta mısın? Kayıttayım. Tamamdır. Başlıyorum. Abi ne yapıyorsun?
Murat'cığım hazır buradasın. Önce alıyoruz. Hediyemiz olsun.
Abi ne hediyesi, gözünü seveyim Allah aşkına.
Hazır da olsun.
Abi yok yok istemiyorum.
Parasız ya.
Abi istemiyorum hediye hediye ya. İstemiyorum ya.